Dostlar, değerli çalışma arkadaşlarım, hepiniz bu güzel organizasyonumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu karlı, kışlı, yağmurlu gecede buraya kadar geldiğiniz için, bu güzel daveti geri çevirmediğiniz için ve bu ortamın güzelleşmesine büyük katkıda bulunduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor ve ayaklarınıza sağlık diliyorum. Değerli misafirlerimiz, bugün şöyle baktığımız zaman temel ihtiyaçlarımız, günümüzün temel ihtiyaçları nelerdir diye, birincisi ev ve sonra da araç ihtiyacı ortaya çıkıyor. Ve bizler de tam yirmi beş yıldır bu temel ihtiyaçları faizsiz taksitlerle giderilebileceğinin, bunun mümkün olduğunu elhamdülillah göstermiş olduk. İnşallah bugünden sonra da bu hizmeti, bu güzel hizmeti hem temel ihtiyaçları gidererek hem de faiz yüküne, faiz yükünün altına sokmadan ev, araba sahibi yapmaya devam edeceğiz. Kıymetli misafirler, bizler bu programlarımızı Türkiye'nin seksen bir ilinde, hatta ilçelerde düzenliyor. Birbirinden değerli aile üyelerimizle, müşterilerimiz demiyorum çünkü sizler hepiniz bu büyük ailenin birer fertlerisiniz. Aile üyelerimizle daha yakından tanışmak, kaynaşmak ve paylaşmak için bir araya geliyoruz. Ve biz bu organizasyonları her düzenlediğimizde hakikaten ne kadar güzel bir iş yaptığımızı tekrar ve tekrar görmüş oluyoruz. İnşallah sizler de bizim bu zorlu ve güzel yolumuzda her zaman yanımızda olur ve her zaman desteğinizi esirgemezsiniz bizden. Kıymetli misafirlerimiz, tam yirmi beş yıl dedik. bin dokuz yüz doksan bir yılında bu kadar kalabalık değildik. Bir tek kişi, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Emin Üstün Bey bir araba alacağım diye yola çıktığı zaman peşin parayla alamadığında nasıl çözebilirim bu sıkıntımı diye bakıyor ve bu işin faizsiz giderilmeyeceğinin mümkün olmadığını maalesef görmüş oluyor. Ve o gün aklındaki Güzel bir niyet, güzel bir düşünce, içindeki iyi bir niyetle yola başlıyor. Ve bugün elhamdülillah seksen iki bin aileye ulaşmış durumdayız. seksen iki bin tane üyemiz tapusunu ve arabasını bu sistemle ezilmeden, üzülmeden, mağdur olmadan ve biz de mahcup olmadan elhamdülillah teslim ettik. Tabii kıymetli misafirlerimiz, biz daha yolun çok başında olduğunu, olduğumuzu her zaman düşünüyoruz. Bu heyecanla, bu azimle çalışmaya devam ediyoruz. Bugün ülke genelinde yetmiş dört tane şubemiz ve bin üç yüz üzerinde çalışanımızla her geçen gün büyümeye devam ediyoruz. Çünkü bizler dışarıda kime sorarsak soralım, ev almak ister misin diye aldığımız cevap çok net. Evet. Peki faizsiz almak ister misin dediğimiz zaman e, tabii ki. Biz bu cevabı aldığımız sürece inşallah daha fazla büyümemiz gerektiğini ve daha fazla insana ulaşmamız gerektiğini bir kez daha anlamış oluyoruz. Sizlerden de isteğimiz şudur. Bize çevrenizde eşiniz, dostunuz, iş arkadaşınız, e, okuldan arkadaşınız, mahalle arkadaşınız, akrabanız, dayınız, yengeniz, amcanız mutlaka